Herkese merhabalar. Her ay olduğu gibi Temmuz ayı içinde geniş kapsamlı tarot açılımlarımızı on iki burç için tekrar açıklamak üzere video çekmek istedim. Şimdi on iki burcu tek tek inceleyeceğiz. Atacağınız adımlar, yapacağınız eylemler, kararlarınız, Temmuz ayı içerisinde alacağınız kararlarınız, daha sonra duygusal hayatınız, kariyer hayatınız, para, iş, bunlar nasıl gelişecek hep birlikte bakacağız, bunları yorumlayacağız. İkizler Burcu'nun Temmuz ayında alacağı kararlar, yapacağı eylemler, kariyer ve iş hayatı ve aşk hayatında ne gibi konular olacak? Şimdi kartlarımızı hep birlikte açalım. Evet, kartlarımızı şöyle açtık. Şimdi İkizler Burcu için yapacağı eylemlere baktığımda geçmiş hanesinde bir takım yara alma, ruhen ölme, sanki böyle arkanızdan iş çevirmeleri, onlara şahit olma, her şeyinizi kaybetme korkusu ve bunu düşünmeniz. Yani her şeyimi kaybettim, her şey bitti, çok fazla yara aldım, çok fazla darbe yedim, herkes arkamdan vurdu gibi düşünceleriniz hakim olmuş olabilir. Gerek iş hayatınızda, belki flört, aşk ve evlilik hayatınızda bir takım yara almalardan bahseder ve ruhen ölmekten de aslında bahsediyor bu kartımız. Fazla yara aldığınız bir süreçler atlattığınızı söyleyebilirim açıkçası. E, şu anki sürece baktığımda bir takım e, eylemsel hareketlere geçmek istiyorsunuz. Bilhassa e, otuz beş kırk yaş üstünde bir adamın e, tetiklemesiyle bir takım eylemsel hareketler e, olabilir belki hayatınızda. E, ama e, şöyle bir şey, Temmuz ayı içerisinde belki size bir şeyleri yapmasını söyleyen bir kişi, yani sizi yöneten bir kişiye şahit olabilirsiniz. Hani bunu böyle yap, şunu şöyle yap. Biraz burada ego çalışıyor olabilir. E, biraz ben demekten uzaklaşmanız gerekiyor da olabilir açıkçası. E, burada bir şeylerin organize edilmesini isteyeceksiniz belki de. Yani karşı taraftan bir şeyleri yapmasını isteyeceksiniz. Belki bir takım istekleriniz, talepleriniz olacak. Bunları karşı tarafa ileteceksiniz. Ee, daha sonra da dediğim gibi e, gelecek hanesine baktığımda somut bir şeyler ortaya koymak isteyeceksiniz. Yapacağınız eylemler doğrultusunda. Belki karşı tarafa bir şeyleri beğendirme içgüdüsü, e, somut bir şeyler ortaya koyma içgüdüsü belirebilir diyebilirim. Temmuz ayı içerisinde e, alacağınız kararlara baktığımda ise geçmiş hanesinde e, belki bir ayrılık yaşadıysanız Bir barışma kararı almayı düşünmüş olabilirsiniz. Ee, bunun için belki bir takım adımlar atma düşünceleriniz geçmiş olabilir aklınızdan. Ee, ama şu an Temmuz ayı içerisine baktığımda e, bir takım E, duygu ve düşüncelerinizi, e, mantığınızı ve duygularınızı iyi yönettiğinizi düşüneceksiniz. Yani güçlü bir konumda olacaksınız. Duygularınızı ve mantığınızı dengede tutup sağlam bir ilerleyiş sergileyebilirsiniz açıkçası alacağınız kararlar doğrultusunda. Daha sonra e, gelecek hanesine baktığımda ama mantığınız ve duygularınız arasında bir takım e, kararsızlıklar yaşama, ikileme düşme, biraz yalnızlık, e, çok çatışma durumları yaşanabilir. Ama bu kartımızın mesajı e, sezgilerinize güvenerek mantığınızla ilerlemeniz, aslında duygusal kararlardan uzak durmanızdan bahseder. Daha sonrasında kariyer, iş hayatınıza geldiğimde e, işle ilgili bir takım birikim yapıyor olabilirsiniz. Biriktirmiş olduğunuz bir paranız olabilir. E, bunu kullanmak için zamanını beklediğiniz dönemlerden geçmiş olabilirsiniz. Hani ben bir para biriktireyim, bir şeyler olgunlaşsın, fikirlerim netleşsin, onun neticesinde harekete geçeceğim diye bir takım düşünceleriniz olmuş olabilir. E zaten Temmuz ayı içerisinde de e, bu konularla ilgili, belki iş hayatınızla ilgili keskin net kararlar alabileceğinizi söyleyebilirim. Bilhassa bu kararlarınızda otuz beş kırk yaş üstü bir adamın da etkisi olabilir. E, onun neticesinde net, keskin bir karar alacaksınız ve bu kararlarınızdan da asla dönmek istemeyeceksiniz diyebilirim. Çünkü e, net ve duygusallıktan uzak bir e, karar alacağınızı söylüyor kartımız. Ama onun neticesinde şöyle göstereyim. Gelecek hanesine baktığımda biraz e, deli cesareti, gözü karalık gibi davranışlar sergilemeniz olası. Yani e, evet bir birikiminiz var, belki bir yatırım yapma düşünceniz olabilir. E, bunun neticesinde bu parayla ilgili biriktirmiş olduğunuz bir paranız varsa e, o parayla ilgili e, net keskin bir kararlar almayı, almayı düşünüyor olabilirsiniz ama dediğim gibi e, sağlam adımlar atmak için etrafınızdaki kişilerin, e, belki ailenizin, belki eşinizin, belki dostlarınızın tavsiyelerini dinlemeniz gerekiyor. E, dinlemeden kendi başınıza göre e, hareket ederseniz şayet hiç ummadığınız gibi ilerleyebilir süreç. E, açıkçası çok da iyi bir sonuç vermeyecektir. Yani dostlarınızın tavsiyesine kulak asarak kariyer hayatınızda ilerlerseniz daha başarılı olacağınızı kartımız söyler. Çünkü e, bu alacağınız kararlar neticesinde de gelecek hanesinde temiz bir sayfa açmayı da düşünüyor olabilirsiniz işinizle ilgili. Belki yeni bir iş, belki yeni düşünceler kafanızda belirebilir diyebilirim. Daha sonra aşk hayatınıza baktığımda geçmiş hanesinde e, bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Zorluklardan geçtiğinizi bahseder. Biraz zorlu süreçleri verir bu kartımız. Karamsarlıktan bahseder, yalnızlıktan bahseder. Biraz içinize kapandığınız süreçlerden geçmişsiniz açıkçası. İçinize dönmüşsünüz. Bir takım sorunlar, karamsar durumlar yaşanmış. Ama burada yapmanız gereken Kimseyi dinlemeden aslında aşk hayatınızda kendi iç sezgilerinize güvenerek kendi yolunuzu kendi ışığınızla aydınlatmanız gerekiyormuş. Yani bir takım sorulara kafanızda belirmiş olabilir ama o soruların cevaplarını çevrenizde değil kendi içinizde aramanız gereken bir süreçten geçmişsiniz aslında. Onun neticesinde de e, Temmuz ayı içerisinde yara alacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Yani e, bir ilişkiniz varsa evliler için belki bir kandırılma, bir ihanet, e, bir takım e, yalan dolanlarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Çünkü şöyle göstereyim. İhaneti veren tek kartımız Kılıç üçlüsü geldi. Belki bir takım ihanet konularına e, şahit olabilirsiniz. Canınız yanabilir, e, üzülebilirsiniz. Dediğim gibi e, ruhsal bir çöküş yaşayabilirsiniz aslında. Bekarsanız da e, dediğim gibi geçmişte bir takım karamsar olaylar yaşamışsınız. E, Temmuz ayı içerisinde de bu sizin fazlaca canınızı yakıyor olabilir. E, biraz ruhsal çöküşten dediğim gibi bahsedebilir. E, gelecek hanesine baktığımda da e, bir şeylerin artık son raddesine geldiğini düşüneceksiniz. Yani e, evliler için bir takım ihanet olayları gündeme gelecekse de, canınız yanacaksa da şayet artık bu ilişkinin belki de bitmesi gerektiğini düşüneceksiniz. Bir sonraki aşamaya geçilmesi, yani bir sonraki aşama dediğim belki de boşanma düşüncesi kafanızda belirebilir. E, bekarlar için de dediğim gibi canınız çok yandığı için e, kalp ağrınız varsa belki artık bunun son bulması gerektiğini de düşünüyor olabilirsiniz diyebilirim. E, evliler için tabii ki herkes için aldatma, ihanet var burada diyemeyiz ama belki de e, Temmuz ayı içerisinde canınızın yanacağı birçok olaylar yaşamanız da olası diyebilirim. E, Temmuz ayı da ikizler burçları için bu şekildeydi. Sıra geldi yengeç burçlarına.